Start verildi ve başkentte günün son koşusu başladı. 8 numaralı Vahşim rakiplerinden yaklaşık 10 boy sonra koşuya başlayabildi. Süratli başladı koşu. Dıştan atak yapan 3 numaralı West Bros öne geldi. Liderliği aldı. Bu tayı 2,5 boy kadar da fark yaptı. 2 numaralı Demir attı, hemen arkasından ikinciliğe girdi. 3 boy gerilerinde 1 numarada Bakır Alper 3. sırada. Butay'ın 3 boy kadar gerisinde 5 numaralı Grande Steel 4. hemen içine doğru geldi. 6 numaralı İsyan Arzum bu şekilde taylar son 600 metreye giriyor. 2 boyluk farkla 3 numarada West Bros kaçıyor. 2 numarada Demirat takipte. 5 boy gerilerinde 1 numarada Bakır Alper şeklinde viraj dönüldü. Son 400 metreye de 3 numarada West Bros önde girdi. Fark 4 boy. Ortadan 2 numarada Demirat'ın bariyer dibinden 1 numarada Bakır Alper'in ataklarıyla Taylar son 200 metreye doğru yaklaşıyor. 3 numarada West Bros'un liderliği sürüyor. Bariyer dibinden 1 numarada Bakır Alper şimdi ikinciliğe girdi. Arayı her geçen metre azalttı. İçeriden gelen 1 numarada Bakır Alper liderliği alıyor. Bir boy kadar da öne çıkıyor. 1 numarada Bakır Alper 2 boy fark yaparak son koşuyu kazanıyor. 3 numarada West Bros ikinci oldu. Üçüncülük için 6 numaralı İsyan Arzum ve 2 numaralı Demirat yakın girdiler fotoya. 4 numaralı Bebiko da yarıştan 5. ayrıldı. 1 numaralı Bakır Alper Caner Tepe ile kazandı.